Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bende bir Scania vardı. Bunun videosunu da zaten çekmiştim ben, modifiye hem tamir videosunu. Ee, şimdi bununla birlikte bir yakıt testi yapacağız. Bakalım bu ne kadar yakacak ama bugün büyük haritadayız arkadaşlar. Buralardan böyle aşağı doğru gideceğiz. Tahminen yüz elli kilometrenin üzerindedir. Rahat, e, e, önceden de gitmiştim çünkü biliyorum. yüz ellinin üstündeydi. Ee, şimdi depoyu fullleyelim önce. Ondan sonra oraya doğru kırmızı modla sürekli gazla gideceğiz arkadaşlar. Bakalım ne yakacak. Tabii şimdi kırk ayak kadar yakmaz. Çünkü kırk ayağın tek deposu var. Bunun çift deposu var. Ee, İbre konusundan bahsediyorum. Yani ibre o kadar çok aşağı inmez. Fakat para konusunda büyük ihtimalle ee, farkı koyar diye düşünüyorum. Yani bini rahat yakar da gerisini bilmem. kırk ayakta bin altmış sekiz mi ne yakmıştı? Öyle bir şey yakmıştı yüz yirmi kilometrede. Hemen şöyle dolduralım mazotunu. Şunlara da bir bakayım da sorun çıkmasın sonra. Ben böyle kırk ayakta bu full depoda üç binlerde falan alıyordu. Bunda sadece yarısını doldurdum. Ee, ona rağmen dört bin aldı. Çünkü yüksek deposu var. Depo e, hacim alanı çok yüksek. Hem de iki tane. Ondan dolayı erken bitmiyor. Kenworth'te yine böyle. Actros'ta yine böyle. Actros'la Kenworth'un özellikle daha büyük. Yani mazotun şu ibreye göre hızlı bitip hızlı çıkması değil de ne kadar yaktığı, kaç kilometrede ne kadar yaktığı daha önemli. Çünkü araçlar e, kıyaslanacak durumda değil. Onu söyleyeyim. Yani mesela ben kırk ayakla bunu kıyaslayamam çünkü farklılıklar var. Büyük farklılıklar var hem de. O yüzden e, sadece ne kadar yaktığına bakıyorum. Ama yine az yakıyorlar, onu söyleyeyim. Yani e, parasal olarak da az yakarlar. Mesela kırk ayak bin, e, bin T L yakmıştı sanırım. bin T L diyorum. bin dolar işte her neyse. yüz yirmi kilometrede, bu yüz elli kilometrede yaklaşık bu da bin yakar. Ama bin e, fazla geçmez yani bini. Bu aldığınız motora göre falan da değişiyor bu.
Yılbaşı da bu arada yaklaşıyor arkadaşlar. Umarım yeni yıl herkese bir güzellik, bir e, sevinç, bir mutluluk getirir artık. İnşallah bana da bir mutluluk getirir de bilgisayarım sağlam gelir. <laughs> Kendimi de araya katayım. Bilgisayar olmadığı için hani çekecek oyun kalmadı. Yine Grand Truck Simulator'a döndüm yani. <laughs> Bayağı bir. Her oyunu çekmek istemiyorum arkadaşlar. Şu gişe nerede? Ha tamam var da. Her oyunu çekmek istemiyorum. Zaten biliyorsunuz beni. Güncelleme konusunda herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani boş boş videolar da çekmek istemiyorum. O, o zaman gelebilir, bu zaman gelebilir falan filan. O yüzden de güncelleme videoları falan ne zaman gelir adlı videolar falan gelmiyor bende. Zaten bir tane paylaşmıştım. Onda da bilmediğimi söylemiştim. Fikrim değiştiğinde, bir şeyler öğrendiğimde zaten ikinci videosunu hemen çekerim onu. Bana çok kişi söylüyor arkadaşlar. Hani e, onlar da kusura bakmasın. E, şöyle bir şey var. Hani güncelleme o zaman gelecek, bu zaman gelecek falan diye çok yazan oluyordu. Çok yorum yapan da oluyordu. E, ama ben bir video yapacak yapacaksam arkadaşlar kesin bilgiyi benim bilmem gerekiyor. Yani e, birkaç kişinin demesiyle değil, bana direkt yapımcının demesi gerekiyor ki ben o e, videoyu çekeyim arkadaşlar. E, öyle içim rahat ediyor. Yani o yüzden bir video çekmiyorum. Bu arada şehre de vardık arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Normaldir çünkü hızlı geldik. <laughs> Bu serimin e, değişik şeylerini falan çıkarabilirim. Öyle düşünüyorum. Evet, benzinlik istasyonu hemen yanında. Hemen oraya da bir gireyim. Bakalım ne kadar yakmış. Cidden en önemli yerlerden bir tanesi bu.
İnelim bakalım aşağı bir. Bayağı da sinirli ha. <laughs> bin yüz otuz sekiz az yakmış. Harbiden az yakmış. Buradan değil, pardon, şeyden bakacaktık. Kaç kilometredeymiş? yüz altmış bir kilometrede bin yüz otuz sekiz yakmış. İnanılmaz derecede, e, tasarrufu var kırk ayağa göre. kırk ayak bin yüzlerde yakmıştı sanırım. O da yüz yirmi kilometrede. Bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.